Merhaba Efsane Haber takipçileri. Setten sıcak kareler. Sevilen dizi Kan Çiçekleri'nin son bölüm çekimlerinden yeni görüntüler ortaya çıktı. Ekip, heyecan dolu sahneleri çekerken kamera arkasında samimi ve eğlenceli anlar da yaşandı. Özellikle oyuncuların setteki uyumu ve yoğun tempoya rağmen enerjilerini korumaları dikkat çekiyor. Hayranların merakla beklediği sahneler. Son bölüm çekimlerinde dizinin hikayesini etkileyecek önemli gelişmelerin yaşanacağı ipuçları veriliyor. Sosyal medyada paylaşılan kısa videolar ve fotoğraflar, hayranlarda büyük bir heyecan yarattı. Sizce bu bölümde bizi hangi sürprizler bekliyor? Set ekibinden ve oyunculardan mesajlar. Oyuncular, sosyal medya üzerinden izleyicilere teşekkür etmeyi ihmal etmezken, dizinin yeni bölümleri için ipuçları da vermeye devam ediyor. Çekimlerin perde arkası detayları, hayranların ilgisini çeken bir diğer nokta oldu. Birlikte izleyelim. Son bölümde yaşanacak gelişmeleri kaçırmamak için ekran başında olmayı unutmayın. Kan Çiçekleri, hem hikayesi hem de güçlü oyunculuk performanslarıyla izleyiciyi büyülemeye devam ediyor.